Göktuğ. Anneciğim, sen ne yapıyorsun? Göktuğ bugün buz kırıyor. Buz oynamak istedi bugün. Göktuğ. Göktuğ, nene görmesin annem. Her yer buz oldu bak. Her yer ıslandı. Şuna bak Göktuğ, sen neyle kırıyorsun buzları? Elinde havan mı var anneciğim? Aa, Göktuğ, kıtır kıtır yiyorsun ama dişin ağrımaz mı? Sen buzu çok mu seviyorsun? Minik kuş. Ne kadar güçlüsünüz Göktuğ Bey. Buzları nasıl kırdınız öyle? Buz aktivitemizi çok seviyoruz. Göktuğ buz oynamayı çok seviyor. Kırmayı da seviyor. Şuna bak Göktuğ, kocaman buzu ağzına soktun. Yapma anneciğim. Evet, çok büyük annem o. Havanla kır onu. Kır havanla. Aferin. Kaydı ama Göktuğ. Bir daha vur. Bir daha vurabilecek. Kayıyor, sürekli buz kayıyor Göktuğ, değil mi? Denk getiremedim bir türlü anneciğim. Hadi bir daha vur. Aa, Göktuğ çok güçlü bir erkek. Çok güçlüdür Göktuğ. Aferin oğlum. Ama Göktuğ kır anneciğim. Ağzına sokma. Aa, toz buz oldu Göktuğ. Minik kuş. Göktuğ çok büyük anneciğim. O çok büyük. Göktuğ o da büyük. Onu kır. Kır anneciğim. Kır onların hepsini. Aa! <laughs> Çok mu soğuk? Aa, Göktuğ çok. Ama bak büyük anneciğim onlar. Büyükleri kır, tamam mı? Anneciğim. Anneciğim. Ağzın. Bak ağzındakini çıkar hadi. Annesinin kuzusu. Aa, yere mi çıkardın Göktuğ? Oraya mı atıyorsun Göktuğ? Anneciğim buzlar soğuk değil mi? Eridi ama bayağı eridi. Şuna bak. Aa, su oldular. Baksana, buz sırf su oldu. Ha, şimdi ne yapıyorsun? Ha, orada mı dövmek istiyorsun? <laughs> Göktuğ. Kötülük gülüşü yap hadi. Göktuğ. <laughs> Yap hadi. Göktuğ benim gibi gül. Şu an çok yoğunuz. Pek anneyle ilgilendiğimiz yok. Evet, bir tane daha al Göktuğ. Tuz buz mu ettin? Buz mu yapacaksın Göktuğ ondan? Dile bak bir kere. <laughs> Minik kuşum. Kar mı yapacaksın Göktuğ ondan?
Annesinin becerikli oğludur o. Bir iş yaptık mı hemen böyle dilimiz çıkar bizim. Çünkü işe pür dikkat kendimizi veriyor oluruz, değil mi anneciğim? Evet, bir tane daha alıyor. Evet, bir tane daha. Göktuğ, kırabilir misin o buz? Oo, kırdı. Göktuğ. Bana bakacak mısın anneciğim? Göktuğ, bu tarafa niye bakmıyorsun? El salla hadi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Göktuğ'un Dünyası.